Do you know what today is?
No what?
Today is tomorrow.
Phil Connors ekranlarda samimi ve eğlenceli görünüşüyle ufak çaplı şöhret sahibi olan bir hava durumu sunucusu olsa da kameralar kapandığı anda kendini beğenmiş egoist bir insana dönüşüyor. iki Şubat'ta Pensilvanya'nın ufak bir kasabasında ritüel olan Kunduz Festivali'nin haberini yapmak için ekip arkadaşları Rita ve Larry ile kasabaya gittiklerinde Phil'in bu festivali ve kasabalıları küçümsemesi o günü herkes için eziyet haline getiriyor. Festivalin bitiminden sonra bir an önce kasabayı terk etmek isteyen Phil, yoğun kar yağışı sebebiyle orada mahsur kalıyor. Ertesi sabah hemen orayı terk etmek için yatıyor fakat Phil bir önceki güne uyanıyor. Phil gibi kendini beğenmiş bir karakter tek bir güne sıkışıp kaldığını anladıktan sonra tabii ki yapacağı şeylerin hiçbir sonucu olmadığını fark ediyor. Ne kadar içerse içsin akşamdan kalma olmuyor, bir kadını mı beğendi? Onu etkilemek için istemediği kadar şansı oluyor. İsterse banka soyuyor, isterse hırsızlık yapıyor. Ertesi gün hiçbir şey aslında yaşanmamış oluyor. Bu eğlence bir yerden sonra ona keyif vermemeye başlayınca ne yaparsa yapsın o günden kurtulamayacağını fark ediyor. Depresyona girmesi kaçınılmaz olan Phil o günden kurtulmak için intihar etse de sabah altıda tekrar o güne uyanıyor. iki Şubat sabahından kaçamıyor. Çalışma arkadaşı olan Rita'ya bir şeyler hissetmeye başladıktan sonra onun beğenebileceği bir karakter olmak istiyor. Onun isteyebileceği gibi biri olmak için her gün deneye yanıla ilerlemeye çalışıyor. Fakat anlıyor ki anlatılan bir karakter olmak mümkün değil. Artık yapabileceği tek bir şey kalıyor. Kendi buradan çıkamıyorsa birilerine yardım ederek o günü geçirmek. Tabii bu arada yıllar içerisinde yapmak isteyip de vakit bulamadığı her şey için sonsuz vakti oluyor. Üstten baktığı bütün kasabalıları tanıma fırsatı buluyor ve onlara yardım etmeyi yaşayabileceği tek günün amacı haline getiriyor. Kendinden bile sakladığı tutkuları artık gerçekleştirmeye başlıyor. Oraya ilk gelen Phil ile aynı günü belki binlerce kere yaşamış Phil arasında ister istemez bir fark oluşuyor. Rita'nın beğendiği karaktere bu kez istemeden de olsa dönüşüyor. Kamera önü ve arkasında iki farklı karakter olmak yerine insanların gerçekten hayran olabileceği bir karakteri gün içerisinde de yaşamanın o kadar da zor olmadığını anladıktan sonra her günün bir önceki günün aynısı olmasından ancak gerçekten sevilerek kurtulabileceğini görüyor.